Evet arkadaşlar, ben normal bir kamerayım. Ama öyle bir şey aldım. O kadar çok kastım. Öyle bir şey aldım ki. Artık bir Titan Speakerman'im. <laughs> Artık kimse beni öldüremez. Ben artık en güçlüsüyüm. Ha ha ha. Şunu şöyle de koy. Ee, yanlış yere koy. Blast ihtiyacım oluyor. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle birlikte Super Bathroom Battle bölüm iki. Ben neden bunu söylerken çok zorlandım. Evet, bugün tekrar bu oyunu oynuyoruz. Ve bu var, Stomp'ta da yere vuruyor. Wave kırktayız şu anda. Wave kırkta şey geliyordu. Boss tuvalet geliyordu. Skibidi tuvalet, boss skibidi tuvalet. Aa şey, flash flash flash, tamam flash yaptım. Seni de flashleyeceğim, gel lan buraya. Flashlenmekten kimse kaçamaz. Herkes flashlenecek. Ha ha ha. Oğlum bunu atamıyorum ki ben. Bir de bu, bu, bu bir özellik var, bununla atılamıyorsun. Hani atılıyorsun ya normal kameramanken. Kameraman falan ki. İşte öyle atılamıyorsun. Evet, ben de böyle oldum artık. Artık ben de hayallerimdeki gibiyim. Atamadım. Hadi gel buraya. Seni öldüreceğim. Boss Skibidi tuvalet. Onu öldürebiliriz. Uğraşırsam onu öldüreceğim. Hadi. Lan yetişemiyorum. Gel lan buraya. Öldüreceğim seni. Eşek. Ee, öldüreceğim. Vaa. Benim en güçlüsü. Seni öldüreceğim. Boss Skibidi tuvaleti öldürüyorum. Hadi. Ölmedi. Ölmedin. Neden ölmedin? Gel buraya. Öldüreceğim seni. Sen çok kötüsün. Ve ben senden daha güçlüyüm. Oo, ne oluyor? Hiçbir şey göremiyorum ki. Ne oluyor? Ben ne yapıyorum? Bekle bekle. Ha tamam, onun boyunun uzun olmasını şey uçuyormuş o. Bende de uçma var da koyamıyorum onu. Üç tane koyuluyor en fazla. Hadi dalın, tekme tokat dalın.
Tekme tokat dalın, tekme tokat. Bak dalıyor benim arkadaşlarım. Dört tane Titan Speakerman olduk burada. Dört tane bak. Dört, dört. Dört o kadar büyük bir sayı ki. <laughs> Stop. Ne? Dur ne? Cima. Lan basamıyorum. Tamam bastım. Hadi ölmedi. Öldürdüler G-Man'i. Wave bire geçtik. Wave bir. Ya Wave birler çok kolay ya. Wave birler bayağı kolay. Ben şimdi Titan kameraman'a biriktiriyorum para. Böyle geldiğinde buraya otuz bine Titan kameraman var. Benim param bin, on iki bin altı yüz dört. Söyleyebildim. Beni alkışlamanız lazım. Söyleyebildim çünkü. <laughs> Oo, hepinizi öldüreceğim. Ya bu leveller çok kötü ya. Çok sıkıyor. Bu leveller. Onları öldüreceğim. Hadi gelin buraya. Gelin buraya. Tuvaletlere ölüm. Tuvaletleri sevmiyoruz. Hadi. Attım öyle. Bu arada polis gibi tuvaletler ölmüyor. Mesela ben Blast'la vurdum polis gibi tuvaletlere. Onlar bir tane de stomp yapınca ölüyor. Yani polis gibi tuvaletler çok güçlü. Attım oraya lazer. Oy ya, lazer mi deniyor onu da bilmiyorum ki. Ka- kardeşim fotoğraf çeksin. Klik. Ha, burada neden doğmuyor? Ben burada duruyorum böyle dur burada şey olmuyor. Aa orada T V Woman var. Bir önceki bölümde biz de böyleydik. Ne kadar. <coughs> Ah. Özür. Hadi. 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 Ne oluyor lan? Oy polis gibi tuvalet ne oldu? Ne oldu? Hani güçlüydün sen? Oy patlattım, ne güzel patlattım. Hadi. O. Ben nereye? Ben oraya atmak. Ben oraya atmak istemek. İstemiyor.
Hadi. Lan onun vurduğu şeye ben de mi? Hı. Oğlum bu ne? Ben hepsini öldürüyorum harbiden. Rakip tanımıyorum. Bir şey diyeyim, ekranın başında bunu böyle bekliyorsan gerçekten çok zamanın var demek oluyor bu. Hadi. Hop. Oy, ne kadar da güzel vurdum öyle. Ya yapacak hiçbir şey yok bunları öldürürken. Ama olsun, beni çok eğlendiriyor. Umarım sizi de eğlendiriyordur. Bekle. Evet, parazitliler gelmeye başlamış. Aynen bak şu parazitli. Tam öldürdüm. Aa, delireceğim. Yardım edin. Yardım edin. Hadi. Eh. Yes. Ay yanlışlıkla kendime zarar verdim. Ama kendi kendime zarar vermedim. Yani kendime zarar verdim derken kendimden bir tane daha olan birisine zarar verdim. Kendime zarar vermiş olmuyor muyum? Ama benim canım azalmadı, işte o sıkıntı. Ben de iki saattir ne anlatıyorum boş boş. Aa, ben de bu oyunu ilk oynadıklarımda böyle bir hoparlördüm. Şimdi onun en üst düzeyi oldu. Oraya atayım bir tane. Tamam, Blast'ı attım oraya. Şimdi Stomp'la da alacağım. Oh, hepsini öldürdüm. Kameramanlar kazanacak. Kameramanlar kamer, kameraman değilim ama. Kameraman olacağım inşallah. Kameraman olamadım. Kargo gelmiyor. <laughs> Var. En güçlü benim. Benden güçlüsü yok. Bu ah. Eh. Aa bak oyuna geldi. Uyandı herhalde. Uyuyordu az önce, uyandı. Aa, o şey T V Woman kör edici ışık atıyor. Ama kör edici ışık durduruyor. Kör etmiyor. <laughs> Boşuna harcadım. Stomp. Stomp'la vuramadım. Stomp stomp. Hadi. Hoparlörler yine iş başında normal. Ben de ona yardıma geliyorum. En güçlü kim diyorsanız tam olarak ben gelirim. Bu arada eğer bu oyunu oynayacaksanız şey e, oynayacaksanız hoparlör, eğer şunun gibi bir hoparlörseniz o hoparlörseniz işte küçük tuvaletler iki tane o ses dalgasında ölüyor, söyleyeyim. Ama ben neden bunu basıyorum? Ya ben nereye vuruyorum? Bu nereye gidiyor? Hadi. Oy. Gel buraya. Oha. Ben oraya atmadım ama. Ne oluyor? Ben stomp'a basıyorum. Stomp gelmiyor elime. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Aa, diğeri çıkmış. Diğer hoparlör kafa. Titan. Titan ne? Titan. Tamam, hepsini havaya uçurdum. <laughs> O şeyi Plunger'ı öldürmeye çalışıyor. Hop. <laughs> Vuramadı. Ne bakıyorsun lan? Yeter, ne yapacağım? Ezerim geçerim ha. Oha, kaç saatte gideceğim? Pa- daha yeni patladı. Ne ne ne.
Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz. Ben sesleri kapatacağım. Çok ses var. Bekle. Volume. Kapattım. Böyle çok garip oldu. Hiç ses gelmiyor. Şu an ben ne yapıyorum? Nereye ateş ettim? Hiçbir şeyin sesi gelmiyor. Neyse. Ya ben ne yap? Kör edici ışık atıyor, tamam. Öldüreceğim, öldüreceğim. Bütün tuvaletleri içinden. Nereye attın lan sen onu? Oraya da bir tane. Gerçekten bende sorunlar var. Allah, uçanlar geldi. O. Eh. Vur. Yes. Duh. Eh. Vur. Öldürmüş Plumber. Plan yok yok, şey şeymiş o. Kamera woman. Gel üstüme. Oh, patlattım. Eh, tamam. Hop, tamam, onu öldürdük. Ya ben şeyi almak istemiyormuşum. Blast'ı almak, ona oraya vurmak istemiyordum. Fakat böyle oldu. Ne diyebilirim? Hadi. Hadi. Güzel uçtu. Bakalım. Paramız az olmuş. Çok az olmuş. Gelin üstüme gelin. Oo! İstiyordum. Neyse, bu videoyu burada bitirelim. Bunlar beni salmayacak. Ben başka bir oyunda yine son yapacağım. Kaydı durdurayım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.